Arkadaşlar bugün e, ilk tır setini başlangıcını yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle parçalarımız var. İlk bu parçayı alıyorsunuz. Bunun üzerine
Hüsrana uğramayalım. E, ayrı, o uyarıları yapmak lazım.
hı,
Peki e, şu şeye dikkatini çekmek istiyorum.
bunu alıyorsunuz.
Yani tamam, bu plansızlık, bu sistematik falan Amerika'da bunlar hepsine tamam.
Bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Şöyle oldu.
Ama o açıklamanın Erdoğan'a gibi böyle yaptığı bir şey askerlere başkanları
Bunun yanına şunu alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Şu ikisini birleştiriyorsunuz. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi burada küçük parçamız var. O ikisiyle birleştiriyorsunuz.
Devlet adamı için kullandığı mesela biri bana şey de yazmış bu arada göremedim.
Ondan sonra bunu taktınız.
Ona soru üzerine söyledi diye.
Taktınız.
Bazıları soru üzerine söyledi. Mesela şu asker çekip çekmeyeceğini söylemem ve sonrasını.
Bunun yanına
Diğer bazılarını rastgele söyledi.
bunları
Yani bazıları bazıları kendi kafası.
bunları alıyorsunuz. Şöyle.
Peki söylemiyor.
Ha, bunlar değil. Heh, bunlar. Bunları alıyorsunuz.
E, cümlesi
Bunları takıyorsun. Bir dakika, ben bir hata yaptım.
e,
Hata yaptım, bundan bir şey olmaz.
çekip çekmeyeceğimi söylemem. Çünkü bu bir askeri stratejinin parçasıdır demesi. E, Melik sen ne anladın bundan? Ya valla e, henüz tam karar veremediğini düşünüyor da ben bu kararı Erdoğan'la birlikte vereceğini düşünüyorum.
Bir dakika.
Size büyük şey gibi gelebilir ama yani diyor ki mesela Suriye'de daha önce de Suriye'de birlikte çalıştım. Erdoğan Suriye'de istediğini elde etti. Peki bir dakika. Yunus'a oyun kurucu özelliği vardır. Unutma sözünü.
Arkadaşlar.
Biliyorsun anladım. Bu e, Erdoğan övgülerinden önce mi söylüyor, sonra mı söylüyor?
Böyle.
Asker çekip çekmeyeceğini söylemem çünkü bu askeri stratejinin parçasıdır.
Ondan sonra arka... Bir dakika. Bunun tam dışına çıkması gerekmiyor mu?
Onu öğrenirse daha iyi anlar.
Böyle. Arkadaşlar böyle en dibine yaptınız.
Şimdi o kısımda şöyle bir e, açıklama yapıyor.
Ondan sonra
Suriye'den asker çekip çekmeyeceğimi söylemem.
bunları böyle yaptınız.
Bu bir stratejinin parçası.
Böyle. Yok böyle değildi.
Ama bize Suriye'de yaşananlar
Altını koyuyorduk. Ondan sonra onun altına. Tabii ya.
bu ülkenin peşinden gidiyor ama üstünde şekillerle e, Erdoğan'la e, Erdoğan benim dostum, sevdiğim, saygı duyduğum biri.
Efendim. Böyle koyuyorsunuz. Bunu.
O da bana saygı duyuyor. E, geçmişe dönüyor ondan sonra iki bin on dokuzda işte hani Kürtlerle e, doğal düşman bunlar birbirinden nefret ediyorlar. Ben ona o zaman Kürtlere saldırma dedim.
Bir dakika. İlk bir şey edelim.
Vesaire vesaire öyle bir cevap devam ediyor orada. Ha öyle. Ne diyorsun şimdi bu, bu açıklamada? Çok yanlış yani.
Böyle.
Kürtlerle doğal düşman. Ama daha önce de öyle dedi.
Ondan sonra
Benim zaten Trump'ı ciddiye alma derken söylemek istediğim oydu yani. Trump'a yanlış Türkiye'nin ana unsurlarından birisi bu ülkede yaşayan Türklerdir, Kürtlerdir, herkestir.
efendim yine yanlış yaptım. Hı.
Bu adamın yanlış bilgileri var.
Ondan sonra arkasına bunları koyuyorsunuz.
Ama zannediyor. Başka bir millet. Kürtlerle Kürtler.
Hiçbir zaman bir çatışma içine girmediler.
Ondan sonra şunu aldınız.
Tabii
Bunu taktınız buraya.
bilmediği bir şey bölgede Erdoğan'ın tartışmasız diplomatik lideri.
Bunu da buraya taktınız.
Her Suriye konusu açıldığında Erdoğan'a atıf var.
Ve şu ve şu parçayı birleştirin.
Ya Amerika Birleşik Devletleri Tamam da üç kere Suriye konusu açıldı. Üçünde de Erdoğan'a atıf var. Yani Evet,
Övgü var hem de. Ama, ama
Şaka yaptım. Şunu aldınız.
gözü orada. Ya biz bin yıl önce geldik buraya Orta Asya'da.
Babiş.
Ya nasıl orada geldik?
Zaten yani.
Böyle bir
Hı.
e,
Ne oldu?
Bak. Lego, Lego'mu yapıyorum.
Ne oldu?
Ya ya şey video video çekiyorum.
Nasıl çıkıyor oğlum?
Çekiyor.
Yani ne, nedir Suriye'ye farklı adamlarını gönderdi.
Bir dakika.
Olur böyle şey söylenir mi ya? Bir ülkenin başkanı öbür ülkenin başkanına bir başka ülkeye farklı sular arkasında adam gönderdi diyor.
Böyle yaptınız. Ondan sonra bunu buraya takıyorsunuz.
Doğru. Trump'tır, ne dese yeridir.
Ama şu da var. Hani bu Trump çıksa da Recep Tayyip Erdoğan'a böyle hakaret etse, küfretse çok milyon olacak da bir kitle var.
Nasıl yapacağımı unuttum arkadaşlar. Harbiden unuttum.
Peki abi tamam ben ben
Kitaplar vardı.
Hemen şey yapıyor. Ama ne zaman Erdoğan yaptı, bir hakaret etti, göz bakın Trump'ı alırlar,
Bu mu?
Ya
Yok. Bu ne?
Bu kadar rahat.
Bu değil.
Yani Zaten ben de Erdoğan'ın
Abi nerede bu? Burada mı? Bu mesela? Şey, şey,
Yani yalnız Trump'ın gerçekten bunu hani şey
değil.
söylemiyorum ama Suriye meselesi onun kafasında Erdoğan'dan bağımsız bir şekilde. Üç kere soruldu. Üçünden de şeyle Erdoğan'ın hiçbir bağımsız. Ya şimdi Amerika'nın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Cumhurbaşkanı seçildikten sonra yirmi beş saat
Bulamadım.
Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı
Bu mu?
iyidir. Ahmet Necdet Sezer için de söyleseydi iyiydi. Demirel için de söyleseydi.
Yerinde olması lazım ya.
Bir de şöyle ilave ediyor. Bunlar niye var? Hayır, bu sebepten değil. Dünyevi sebepten filan önemli değil. Yani kötü laflar etmek.
Ben dura dura burada kitap mı araştıracağım şimdi?
Yok yani.
Öyle söylüyor ya,
O
Muhammed yok diyoruz mesela. Her şey var, var diyor, her şey, her şey yap. Ya bir şey
Şunu buraya aldık.
Ben belki kontaklara daha fazla
Bunu da çıksa çıkmıyor ki. Herhalde bir yere bağlı oldu.
Çağatay Kılıç, değil mi? Evet. Güvenlik danışmanı yıllarca. Çok değerli bir insan.
Çıkarttım.
Bakanlık yaptı, bakanlık yaptı, hakimdir bu konulara.
Bu neymiş? Bu şey.
Yabancı dili çok iyidir falan. Keşke şu Trump'ın adamlarından birini bir temas kursa da ya hani Sayın Başkan'a söyleyin, Türklerle Kürtler savaşmadı.
Ya evet.
Ya, katılıyorum.
O kadar O iki bin yirmilerde edilmesi lazım.
Evet ya.
Yani ebedi rakiptir ve sürekli savaş halindeler. Bunu yani Ama yani ifadesi var.
anlatı da bozsun yani. Yani şöyle bir Ya iki bin dedi, biz buralara bin yıl önce geldik. Evet, şöyle bir ifadesi var. İşte demiş ki e, Kürtlere dokunma. E, Böyle bir şey yapabilir misin?
Evet.
Yani işte bence bence eğer haklıdır böyle bir şey yapılabilir yani. Adam, adamların arasında
Yani P K K, Y P G ve Kürtleri özdeşleştiren o algıyı yıkmak lazım.
Adamda bir öyle bir tane.
Evet, yani o bir tane.
Siz bunu onun üzerinden e, bu yolla atmak mümkün mü? E,
Ne olur şey yapma ama o, olumsuz şey yapma. Böyle hamburger
Zor.
Ama ama imkansız değil. Yani
Nasıl yok ya? Biz kitapları kaybetmedik mi?
Bana karşı açık. Belki Melik İsa çok tehlikeli bir adam yani. Ama Melik Lider'i ne duydu, ne de gördük hayatında.
Bunu ben arkadaşlar yapamadım. Kitabı da bulamadım. Ben ne yapacağım şimdi?
Tamam abi, o zaman
YouTube'dan videosu var mı? Ben de bilmiyorum ki. Kutusunun numarasını bilmiyorum ben bunu.
Çağatay Kılıç derhal temas kur.
Evet,
Etki altına al ya adamı yani.
Nasıl edeceğim ben şimdi bunu? Mecburen arayacağız.
Ben, ben, ben şöyle diyebilirim mesela. E, Sayın Cumhurbaşkanı söyledikleri için teşekkürler. Ama bu bilgi hatasına
Ya hayır.
Bilgi hataları var.
Biliyordum ki.
Adam, bu adam seçim kampanyasında kendi benim bölgemin tarafından
Ya o zaman hata yapmakta serbest mi?
Hayır, şunu diyeceğim. Bakın, Cumhurbaşkanı Amerika nerede gördü? Türkiye'de patlamalarla, saldırılarla gördü. Amerika benim bölgemi burada
Arkadaşlar ben yandım.
Bu adam geldiğinde Hata yapmakta mazur.
Görük.